Merhaba sevgili gezginler ve keşif tutkunları. Bugün sizleri İtalya'nın Ligurya kıyısında masallardan fırlamış gibi duran Cinque Terre'nin beş toprakların en göz alıcı incisi Manarola'ya götürüyorum. Denizin laciverti ile yamaçlara serpiştirilmiş rengarenk evlerin dans ettiği bu eşsiz manzaraya hazır olun. Manarola sadece bir köy değil, her köşesinde bir hikaye, her sokağında bir sanat eseri saklayan canlı bir tablo adeta. Manarola'ya adım attığınız anda sizi zamanda geriye götüren bir hisse kapılırsınız. Köyün ana caddesinden yukarı doğru yürüdükçe adeta labirent gibi iç içe geçmiş daracık sokaklarla karşılaşırsınız. Bu sokaklar sadece bir geçiş yolu değil, her biri farklı bir sürpriz barındıran küçük sanat galerileri gibidir. Kapılardaki oymalar, pencerelerdeki çiçekler ve her evin farklı bir renkte boyanmasıyla ortaya çıkan bu ahenk, Manarola'yı benzersiz kılan en önemli detaylardan biri. Köyün kalbi, şüphesiz küçük limanıdır. Kayıkların nazikçe sallandığı bu küçük koy, köyün adeta nefes aldığı yer. Burada, yerel halkın balıkçılıkla geçen hayatlarına tanık olabilir, kayalıklardan denize atlayan cesur gençleri izleyebilir ve kendinizi Akdeniz'in serin sularına bırakabilirsiniz. Su o kadar berrak ki, dalış yapmasanız bile deniz tabanındaki yaşamı net bir şekilde görebilirsiniz. Buradaki kayalıkların sunduğu manzara noktaları, fotoğraf çekmek için de harika fırsatlar sunar. Manzaranın tadını çıkarmak için en popüler noktalardan biri, tüm köyün ikonik manzarasını çekebileceğiniz limanın hemen karşısında yer alan Manarola Trail'in başlangıcıdır. Manarola, sadece gözlerinize değil, damak zevkinize de hitap eden bir yer. Ligurya mutfağı, zeytinyağı, fesleğen ve deniz ürünleri üzerine kuruludur. Buradayken mutlaka denemeniz gereken lezzetlerin başında pesto soslu makarna geliyor, çünkü pesto sosu bu bölgenin en ünlü lezzeti. Ayrıca taze avlanmış balıklar, ahtapot ve midyelerle hazırlanan yöresel yemekler de damaklarınızda unutulmaz bir tat bırakacak. Tabii ki, yemeğin yanında bölgenin meşhur Sciacchetrà şarabını da denemeyi unutmayın. Bu tatlı, ödüllü şarap, Manarola'nın üzüm bağlarında yetişiyor ve tadı da manzarası kadar eşsiz. Ve işte, Manarola'yı Manarola yapan o muhteşem an. Gün batımı. Güneş yavaşça denize doğru batarken, gökyüzü turuncudan pembeye, mor ve altın sarısı tonlarına bürünür. Bu sihirli saatlerde, köyün ışıkları tek tek yanmaya başlar ve Manarola, adeta bir masal diyarından fırlamış gibi parlamaya başlar. Manzara tepesinden bu anı izlemek, sadece bir manzaraya bakmak değil, aynı zamanda ruhunuzu dinlendiren, sizi büyüleyen eşsiz bir deneyimdir. Manarola, bir destinasyondan çok daha fazlası. Burası, her ziyaretçisine huzuru, renkleri ve denizin o eşsiz kokusunu sunan, kalbe dokunan bir deneyim. Eğer siz de hayatınıza bu kartpostal güzelliğini eklemek isterseniz, Manarola sizi bekliyor. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere, hoşça kalın.